Herkese merhaba gençler, ben klary GT. Bu videomuzda Kral Vezir oynuyoruz. Bu videomuzdaki Kral Vezir'in şeyi biraz daha, formatı biraz daha farklı diğer Kral Vezirlere göre. <laughs> Videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ki önceki videoda Right Leaf Crown çekilişimiz vardı. Bu çekilişte ne yapıyoruz? Bu çekilişte ben demiştim ki hani bir sonraki videoda açıklarım muhtemelen. Ama şöyle oldu. Ben bunu 100 abonede, yani aynı zamanda 50 VL çekilişinin yanında açıklamak istiyorum. Bu videoya özel yine bir şöyle göstereyim. Droplayayım ortaya. Arkadaşlarım 5 VL çalacağını zannetmiyorum. 5 VL çekilişimiz var. 5 VL çekilişe katılmayı unutmayın. Yanımızda tanıtıyorum. Onlar kendi mikrofonlarını açsınlar. Söylediklerim kişi. Malyopi var. Berkant konuş kanka.
Ben Mario P.
Tamam, tanıttı kendini. Halil var. Halil'in mikrofonu açamayacak şu an. O Grow'dan yazıyor. Ama aynı zamanda Discord'da sesimizi duyabiliyor. Sonra Promsy var. Emo konuş.
Ben Promsy.
Emo'yu zaten biliyorsunuz YouTube kanalından belki. Yiğit var. Aynı zamanda izleyicim.
Ben Yiğit.
Evet Yiğit. Bir de Emirhan var. Kardeşim olur kendisi. Emirhan konuş.
Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Yani kuzenim. Kardeş kuzen. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle şunu bir açıklayalım. Nasıl bir video olacak? Herkesin aklındaki en önemli soru. Bu arada bakayım ben bir kayıtta mıyım diye. Tamam, kayıttayım. Videomuzun içeriği şu. Bildiğimiz Kral Vezir. Fakat formatı nasıl? Bu takım ne olacak? <laughs> İki tane takım lideri var. Ben A takımın takım lideriyim. Emre de yani Promsy B takımının takım lideri. Takımımızdaki kişileri zaten koltukta görüyorsunuz. Burada iki tane dice game bloğu var. Biz dice'a vuruyoruz. Ben kaç attım atıyorum? Ben 5 attım. Emre de 7 attı. Ay 7 demişim. 4 attı. Ben kral vezirin şeyini kazanıyorum. Bizim takım kral oluyor. Rakip takım vezir oluyor. Biz içinden seçeceğimiz bir kişiye bir görev veriyoruz. Bunu yapmak zorunda. Görevi kararlaşıp verebiliriz. Düşünerek. Eğer görev vakti geldiğinde, vereceğimiz görev yani cezanın vakti geldiğinde biz bunu işte atıyorum. Hani biz kazandıysak içinden bir tanesini seçiyoruz. Atıyorum Yiğit'i seçtik. Yiğit dedik ki mesela git Türk dünyasına ben malım diye şey at. Spam at dedik. Tamam dedi o da, örnek veriyorum şu an, yapma bu arada Yiğit bunu. Biz bunu kararlaştırmadan önce takımdaki, sadece bizim takımdakiler kazanırsak eğer veya rakip takım kazanırsa mikrofonlarını açıp tartışıyorlar. Bizim aynı zamanda mikrofonumuz kapalı kalıyor. Duyuyoruz, görüyoruz fakat konuşamıyoruz. Bittikten sonra hep beraber mikrofonları açıp yapacağız. O zaman zaten dediğimi anlamışsınızdır umarım. İşte aralarından bir kişi seçerek bir ceza vereceğiz. Emo vur kanka. Emo bir gelirse ne gülerim ya. <laughs> Bana bir geliyormuş şimdi. Şimdi gençler, olayı anladınız zaten. Takımın takımları. Bizim takım aç mikrofonu aga. Rakip takım açmayacak.
Alo. Kim çıktı lan? Da gelmeyi unutmayın, beraber videolar çıkabilirsiniz, video çekebiliriz. Gerçekten ortam güzel oluyor. Benimle de sohbet edebilirsiniz. Kesinlikle bekliyorum yani, benim hoşuma gider bu. Ne yapak abi, ceza verelim. Nasıl bir ceza olsun bu?
Bence Emirhan'a ceza verelim.
Emirhan'a mı? Sen ne öneriyorsun kanka?
Evet.
Bana Emirhan gibi geldi ama pezemeklik yapalım mesela biraz.
Bana da.
Emirhan, cezayı sana veriyoruz, aç mikrofonu Emo.
Ya neden ilk başta bana
Tamam. Cezan şu abi senin. Bence 10 numara ceza olacak. Ya karar işte, nasıl bir ceza verelim mesela? Bir şeyini droplasın mı böyle, çok değerli olmasın ama böyle 5-10 VL'lik bir şey.
Ne bileyim.
Bence 10 numara.
Bugün saçını droplayıp al.
Most gel.
Saçım pahalı mı? Ne kadar ki saçım ne kadar?
10 TL.
Saçını dropla Emirhan. Rastgele. Birisine dropla ama üzerine dropla.
Ama droplayıp alacağım.
Üzerine dropla, üzerine dropla. Birisinin üzerine dropla. Yani şöyle ortalıkta bir yere dropla. Gel benim olduğum yere. Gel gel. Şuraya dropla Emirhan.
Böyle duralım.
Bekle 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 gel. Şuraya. Benim olduğum yere.
Çekilin siz, siz çekilin.
Benim olduğum yere, benim olduğum yere.
Ha, droplayıp al hemen.
Emo gel.
Droplayıp al hemen.
Emo benim olduğum yere gel.
Neredesin?
Emirhan gel.
Gel gel.
Neredesin?
Buraya. Buraya gel. Şöyle dropla şu tarafa doğru.
Şuraya mı?
Aynen dropla o tarafa doğru.
Allah dur. Bir dakika.
Baylar buradayız, Emirhan'ı izliyoruz. Alabilirsiniz bu arada, sizin olacak alırsanız. Ben de çalışacağım yani onlara.
İnşallah ya, öyle bir şey mi var? İnşallah envanterde yer var.
Eyvallah.
<laughs> Tamam Yiğit sen vuracaksın, şimdi de Halil vuracak.
Adam
İlk başta Yiğit vur. Bir dakika dur, şunu public yapalım hemen. Halil vur sen de şimdi istersen. Hadi bir 5-6 at da. <laughs> Bence Promsy YT dünyasına gidip şöyle biraz onun dünyasını hafiften belleyelim diyorum ama ne dersin?
Ne bileyim.
Ya.
Elleyelim ya.
Şöyle hafiften böyle ben bir elleyeyim mi dünyayı, birkaç blok falan döşeyim.
Beni de ekle.
Bence güzel olur.
Bence.
Ha, beni bir ekle Word'e.
Neyse ben başladım ya.
Aa,
Beni ekle Word'e, ekle ekle.
çok ayıp bir davranış.
Ben yapıyorum gençler sizin adınıza. Koyacağınız bir blok varsa bana söyleyin, ben yardım ederim size, yardımcı olurum.
Al kanka.
Bu benim için bir vazifedir arkadaşlar.
Al şu bloğu.
Memo'cum kusura bakma. Rezil ettik dünyanı ama. Kral Vezir abi bu.
Kanka al.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Şunu vereceğim.
Emirhan takım.
Hayır hayır.
Emirhan şey yapıyor. İsmini söyle. Dost ateşi açıyor. Kendi takım arkadaşına saldırıyor Emirhan.
Ban. Slash ban no W S.
Bir dakika.
Ya cidden.
Güzel oldu bence.
Şöyle döşeyelim şurayı lütfen.
Ya bence Word daha güzel oldu kanka.
Kanka bir şey değil mi? Ben bu dizaynla var ya üf. Ben benim world'ümün dizaynını böyle yapacağım bu arada, kesin bilgi.
Harbiden ben de düşünüyorum. Ben de diyorum böyle mi kalsa acaba? Çünkü bayağı güzel oldu.
Bence bayağı güzel. 10 numara 5 yıldız.
Kanka güzelse kötüleştirelim, ayıpsın. Arı falan koyalım istiyorsan.
Olur.
<laughs> Tabii tabii.
Kırarım böyle.
Tabii.
Al kanka şunu da. Doğu doğu.
Efendim?
Ya. Oğlum bunun bir süresi yok mu lan?
Kanka yok.
Doğu al şunu da.
Şu an senin dünyanın içinden geçeceğim.
Bence gayet güzel oldu.
Ay, droplayacağım hemen al.
Bir dakika, trade gel, trade gel, trade.
Doğu.
Tamam al, dropla dropla hemen dropla.
Oğlum her yerini mi yapıyorsun ya? Şuraları kırmızı var.
Değil mi? Allah, kendimi öldürdüm.
Doğu buraya şey koy. Bakıyorsun öyle var mı?
Promsy Promsy fışkırtma.
Editi koy. Kışkırtma, çıldırtma, kudurtma, kürkletme.
Kusturtma, kusturtma.
<laughs>
Sümkürtme, ağlatma hepsi var. Ben yine kendimi öldürsem aşırı Burak Mumut olur bu arada.
Ya oğlum. Lan kaç.
<laughs> Bruh.
Aa ayıpsın ya. Bir dakika, senin video alanın vardı. Orayı da rezil edelim.
Şaka yapıyorum.
Şimdi Berkant sen ve Emirhan ezeli kapışma.
Okay.
Emirhan vur abi. Berkan'ım alırsın hadi. Berkant hadi. Evet Emirhan sen vuracaksın.
Ben şuraya oturayım. Bir dakika ben şuraya oturayım.
Aha 4. Berkant vur hadi. Bismillah. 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 Bana gelir çünkü. <laughs> Eşit. <laughs> Emirhan vur hadi. Emirhan vur Emirhan. Ay bismillah bismillah bismillah. Ter atıyorum şu an ha. Berkant bak bir atarsan yemin ediyorum konuşmam seninle.
Aldık.
Yes. <laughs> Yiğit geçmiş olsun kral. Beyler Yiğit'e vermekte kararlı mısınız?
Ben vermek istiyorum. Ben vermek istiyorum. Transmute ettiğin şeyi transmuteden çıkar.
Halil Yiğit'e <laughs> Yiğit.
Transmute ettiğin şeyi transmuteden çıkar.
Yiğit. Mesaj atıyorum. Aynen. Bu transmute kit. Bak bak mesaj atıyorum Yiğit. Mesaj attım dünyaya, Rigo yap. Mesaj attım sana. Bir dakika. Attım gel, mesaj attım dünyaya. Kim çıktı lan?
Yiğit.
10 gem GG.
Yaptın mı?
Evet.
<laughs> Emirhan rövanş istiyor.
Daha eğlenceli.
Tamam mı? Ben baştan belirteyim. Setimdeki hiçbir şeyi droplamam. Rövanşsa madem. Envanterde birkaç tane eşya var.
Ben de diyorum.
Köpek ve setim hariç hiçbir şey droplamam. Onun dışında şunu bunu çekilişe verdirebilirsiniz. Bana gelirse ancak o, ama size gelirse sıçarım ağzınıza. Kabul mü?
Kabul ediyorsanız mikrofonu açın söyleyin. İlk başta Emre soruyorum. Emre kabul mü kanka?
Evet
Değil. Değil bu arada.
Değil mi?
videomuzdan bu kadar. Görüşmek üzere.
Tamam, değil mi?
Hepinize
<laughs> Yiğit sen kabul ediyor musun?
Oğlum şimdi çok merak kaldım ya.
Bak şöyle söyleyeyim. Ben bir şey droplamam. Şu an setimden bir şey droplamam ve köpeğimi droplamam. Şu köpek biliyorsunuz zaten benim simgem gibi bir şey.
Kutup ayısı o.
Droplamayacağım.
Evet kutup ayı. Ya kanka benim köpeğim o.
Zaten bak bize gelirse bize gelirse
Dur senin.
Ben maksimum
Size gelirse ben droplatırım.
çok güzel bir şey yapacağım bak.
10 VL'lik bir şey droplarım. 10 VL'lik bir şey droplarım ben.
Bugün çok güzel bir şey yapacağım.
Kapatın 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 mikrofonları. Berkant diyor ki beni seçerseniz ben 10 VL'lik bir şey droplarım. Ben baştan söyleyeyim. Ben droplamam, geçip mal diye bilmem ne diye bağırırım, her boku yaparım. Ama asla droplamam. Envanterimde gereksiz itemler var. Onları çekilişe verebilirim. Zaten bu çekiliş de şu an. Bu arada çekilişte hala katılmayı unutmayın. Yani önceki videoya gidip bir şey yapabilirsiniz buraya kadar izlediyseniz.
Ben ne yapacağım?
Yorum atabilirsiniz gördüğünüzü. Bunu vereceğim. Onun dışında envanterde gördüğünüz saçma itemler var. Bunları çekilişe verebilirim. Yani yaklaşık 10-15 VL'lik item var bir tane. Onu çekilişe veririm ama droplamam.
Doğu'yla aynı şekilde.
Bakın çünkü bu rövanş maçı olacak. Ben ama eğer size gelirse droplatırım da, trashlettiririm de ağzınıza da sıçarım. Sıçarım. Ay konuşamadım, sıçarım. Kabul mü? Çekiliş veririm ama bana gelirse.
Sen de aynı şekilde olacaksa ben de kabulüm.
Yok aga ben yoksa bitireceğiz.
DL veya setimi droplamam.
Emirhan sen söyle. Şimdi sen istemiyorsan ya setini droplattırmam aga. DL falan droplattırmam, saçmalama. Önceki tarzda Emirhan'a yaptığımız tarzda ve Yiğit'e yaptığımız tarzda olur. Kabulsen Emirhan kabulüm diyor. Berkant'ı seçerseniz 20 VL'lik bir şeyler droplayabilirmiş.
Ben de kabulüm o zaman.
Tamam Yiğit aga. Oy çoğunluğuna göre sen de kabul sayılıyorsun. 3 evetle geçin yerinize beyler. Ben de Emre vuruyoruz o zaman takım liderleri olarak tekrar. Vuruyorum. Hayır hayır, takım liderleri vuracak. Emre vur. <laughs>
Bu ne?